Nasılsınız?
Kapalı verse be.
Ne yapıyorsunuz ya?
Yiyoruz. Otelde.
Otel mi burası?
Hı hı.
Ha, çok güzel otel ya. Burası bir ağaç evine benziyor.
Evet. Ya burası bakma yeri.
Orası bakma yeri mi?
Ve bir de pencereleri var.
Penceresi de var. Ay çok güzelmiş. Peki pencereden ne gözüküyor? Bakalım pencereden bir şey gözüküyor mu? Aa, pencereye bak. Çok güzel penceresi var.
İşte yemek yeme. Ama don't delete the video.
Silmem silmem. Ayakkabılar ayağınızda mı? Aa, çıkardınız mı?
Ben de.
Bak ya. <laughs> Ne yapıyoruz biz burada kızlar?
Oturuyoruz.
Oturuyoruz mu?
Evet. İçin
Bura nere?
oturma yeri.
<laughs> Burası oturma yeri mi?
Ma, what do
Bakayım.
seagulls like to eat? Carrots.
Havuç mu? Yok ya. Onlar şu anda zaten yemek yiyorlar, ekmek yiyorlar.
Because
Çok güzel bir yer bulduk ya. Bu kayaların hepsinin üstünden geçtik değil mi?
Hı hı.
Güzel miydi kayaların üstünde yürümek?
Evet.
Çok iyiydi değil mi?
Ben tabii büyüyünce ben rock climber olacağım.
Heh. Rock climber.
Ben de.
Oo, kaya tırmanışı. Bakalım göreceğiz.
Ayakkabı.
Ayakkabı yok.
Ben de ayakkabı.
<laughs> Ayakkabı yok.
Değil ki.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Buna bak.
Bakacağım şimdi neymiş o. Siz de bakın.